Bak Lina korkuyorum. Yemi ver Lina'ya, versin onlara Nazlı.
Anne gel buraya.
Lina, Lina hepsini uçurdu.
Anne.
Lina buradalar Lina. Lina bak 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 Lina bak. Bak hepsi oraya gitti bak. Lina bak anneye bak, hepsi oradalar bak. Bak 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 bak.
Böyle bekleyemeyiz ki.
Alıp atacaksın onlara. Lina da istiyor, Lina da istiyor. <laughs> Bak Lina, bak Lina. Bak nasıl geliyorlar bak. Güvercinleri istiyor. Güvercinleri istiyor. Hani? Geliyor geliyor. Lina çok yorgun düştü. Lina'nın uykusu var. Yoruldu kuzum. Buradayım anneciğim. Evet dedim ya teyzem burada. Al memeni, al memesini istiyordur. Ha. Lina. Eminönü, kapalı çarşı, trafik. Kuzum çok yoruldu, uykusu geliyor. Lina. İstanbul trafiğini görüyorsunuz arkadaşlar.
Arkadaşlar çok güzel burası. Burası İstanbul
Eminönü, Eminönü.
Eminönü. Arkadaşlar burası mükemmel.
Benim kuzum çok yoruldu.
Kız Kulesi de burada.
Bu ne balık ekmek bu?
Bir oturalım.
Ne restoran yani ayaküstü.
Baba. Baba.